Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere otizm spektrum bozukluğunda dil ve konuşma terapileri nasıl değerlendirilmeli? Dil ve konuşma terapisi yaklaşım ve değerlendirilmesi nasıl olmalı? Bu soruyu soruyorsunuz. Hadi gelin birlikte bu soruyu inceleyelim. Otizm spektrum bozukluğu adından da anlaşılacağı gibi spektrum geniş bir alana yayılan bozuklukları kapsar. En büyük sosyal iletişim, iletişim, toplumsal yaşam gibi çocuklarımızın yaşadığı zorlukları ifade etmesi bakımından bu şekilde değerlendirilebilir. Otizm spektrum bozukluğunu önce dil açısından, dil ve konuşma açısından değerlendirebilmek için iletişime bakmamız ve iletişimi açıklamamız gerekir. İletişim, sözlü dil, beden dili, jestler ve işaret yolu ile oluşturulur. Dil, kurala dayalı oluşturulan sözcük kombinasyonlarını ifade eder. Burada dilin iki boyutu vardır. Alıcı dil becerileri ve ifade edici dil becerileri. Alıcı dil becerisi dili anlamayı ifade eder. İfade edici dil becerisi ise anladığımızı sözcükler yoluyla ifade etmeye dayalıdır. Konuşma ise sözlü jestlerle oluşturulan dilin bir ifadesidir. Otizm spektrum bozukluğuna sahip bireylerde dört temel alanda zorluk yaşarlar. Sözel dilden yoksunluk birincisi, ikincisi ilk sözcüklerin üretiminde gecikme, üçüncüsü dil üretiminde anormallikler, işte ekolali gibi, dördüncüsü ileri seviyede pragmatik ve bağlama ilişkin sorunları yaşarlar. Özellikle çevremizde ailelerimizi yanıltmak amacıyla dil konuşma terapisti veriyoruz gibi ifadelerle ailelerimizin umutlarıyla oynanmakta. Burada ifade edilmesi gereken bir süreç var ki dil bu kadar kompleks bir yapıyı ifade ederken dört temel becerinin hepsi teker teker açıklanabilecekken alıcı ve ifade edici dil, iletişim, konuşma boyutu, konuşma boyutunun da yürütücü işlevlerle yani dili anlama, yorumlama, muhakeme etme gibi becerilere sahipken işte biz konuştururuz veyahut da buna benzer söylemler ailelerimizi yanıltmaktan ibarettir. Veyahut işte şu kadar bir meblağ tutar verirsen işte biz bu çocuğu konuştururuz, çocuğumuzu konuştururuz gibi ifadeler bilimsellikten uzak ve aykırı düşüncelerdir. Tamamen sizleri yanıltmak amacıyla söylenen söylevlerdir.